yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir Star nokta com nokta tr Resul Tosun. İtiraz Erdoğan'adır, kanala değil. Kanal İstanbul, iki bin on birden bu yana hükümetin üzerinde çalıştığı bir devlet projesidir. Uzmanlar elbette ki konuyla ilgili lehte aleyhte görüşlerini bildirecekler. Devlet de bu görüşler istikametinde hareket edecektir. Yetkililerin verdiği bilgiler lehte ve aleyhte görüşler alınmış, konu uzmanlarınca değerlendirilmiş ve keskin dönüşler ve sert akıntı bakımından Boğaz'a göre daha emniyetli seyir, Boğaz'daki trafik yükünün azaltılması, Boğaz'da tarihi dokunun korunması ve güvenliği, can ve mal güvenliği, yatay mimariyle modern yerleşim alanı, inşaat aşamasında on bin, işletme aşamasında binlerce istihdam, yeni bir uluslararası su yolu ve yeni bir kent oluşturulması amacıyla bir devlet projesi olarak hayata geçirilmesi kararlaştırılmış. Proje hakkında yedi üniversite, Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ, Gazi, Başkent, Atılım, Çankırı Üniversiteleri, iki yüze yakın akademisyen uzman, otuz üç bilim dalında çalışma, hidrolik, jeoloji, zemin mekaniği, kaya mekaniği, hidroloji, yerüstü havzaları, hidrojeoloji, hidrodinamik, su kalitesi ve sediment araştırmaları, tsunami analizi, deprem analizi, gemi trafik analizi, trafik, ulaşım yönetim planı, gemi navigasyonu simülasyonu, işletme modeli, dalga modeli, heyelan tespit ve önlemi, inşaat yönetimi, şehir bölge planlama, sosyolojik etki değerlendirme, ekonomi, hukuk, arkeoloji, flora fauna habitatı, omurgasız hayvanlar, sürüngenler, kuş türleri, memeli hayvanlar, iç su balıkları, deniz biyolojisi, ekoloji, endemik ve nadir türler, sosyal araştırmalar, anketler, atık yönetimi, kültürel miras yapılmış. doksan yedi noktada çevresel ölçüm, ağır metal, toz, sediment, hidrolik ve benzeri, on beş noktada gürültü ve titreşim ölçümü, on yedi bin metre sondaj, karada, denizde ve gölde, sekiz noktada yeraltı suyu akış tespit kuyusu, on yedi noktada hidrojeolojik gözlem kuyusu, elli yedi kurum ve kuruluştan ÇED görüşü ve katılımı, Türkiye ve Fransa'da laboratuvar deneyleri ve simülasyonları yapılmış. Bu çalışmalardan sonra devlet bu kanalı yapma kararı almış. Artık bu konunun bir devlet projesi olarak siyaset üstü bir konu olması gerekiyor. Ancak muhalefet aleyhteki görüşleri öne sürerek projeye muhalefet ediyor. Sadece muhalefet değil, bir dönem bu projeyi savunan kimi siyasetçiler saf değiştirince fikir de değiştirmişler ki onlar da muhalefet kervanına katılmışlar. Tabii ki başı ana muhalefet çekiyor. Kendilerini öyle kaptırmışlar ki iktidara geleceklermiş ve bu projeyi durduracaklarmış. Dahası alınan kredileri ödemeyeceklermiş vesaire vesaire. İktidara gelmeleri bir hayal ama böylelikle kendi çaplarını açığa vurarak devlet adamı gibi değil, eşkıya gibi kazanılmış hakları gasp edecek kıratta siyasetçi olduklarını itiraf etmiş oldular. Oysa tek parti döneminde Osmanlı'nın borçlarını Duyun-u Umumiye'ye bile ödemişlerdi. Her neyse, tabii ki Kanal İstanbul'da inşa edileceği için sesi en çok çıkan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu. Temel atmama töreni yapmakla, metro istasyonlarına hafriyat dökerek kapatmakla şöhret bulan Başkan Ekrem, Kanal İstanbul konusunda da esip gürlemeye devam ediyor. Bilmeyenler de İstanbul'un hakkını koruyor zanneder. En son temeli atılan köprünün Kuzey Marmara yolunun köprüsü olduğunu, kanalla alakasının bulunmadığını söyleyerek aklımızla alay etmeye çalıştı. Kendisi de bal gibi biliyor ki köprülerin amacı kanal inşaatı başladığında karayollarında ulaşımın aksamamasıdır. Tabii ki önce köprüler yapılacak, ulaşım aksamayacak, kanal inşaatı aşağıda devam edecek. Sadece Kuzey Marmara değil, diğer yollarında köprüleri yapılacak. Her neyse, detaylar bir kenara, muhalefetin itirazı aslında kanala değil, itirazları iktidara, daha doğrusu Başkan Erdoğan'a. Pandemi sebebiyle yaşanan sıkıntıları da bahane ederek oraya harcanan parayı vatandaşa harcamalı mantığıyla muğalata yapıyor. Devletin oraya para harcamayacağını, yap işlet devret modeliyle yapacağını görmezden geliyor. Tıpkı İstanbul Havalimanı'nda olduğu gibi İstanbul Havalimanı'na on milyar euroluk maliyet harcandı. Devletin kasasından bir kuruş çıkmadı. İşletme süresi boyunca yirmi iki milyar euro kira bedeli alacak. Verilen sayının üzerine çıktığı için ayrıca para alacak. Ulaştırma Bakanı hafta içinde verdiği bir mülakatta bu kanalın alternatif su yolu olacağını işaretle dedi ki, gemi sayıları yetmiş binlere çıktığında günlerce Marmara'da bekleyen gemiler olacak. Onların vereceği kirlilik ayrı bir konu. Burada gemilerin bekleme maliyetleri var. Ortalama bir geminin bekleme maliyeti yüz bin dolar. Bu otuz dört saat beklemenin karşılığı. O yüzden Kanal İstanbul'u tercih edeceklerdir. Alternatif bir su yolu olacaktır bu kanal. Bakan ayrıca işin uzun sürmemesinin sebebinin projenin genel bütçeye yük getirmeden yapılması istikametindeki çalışmalar olduğunu söyledi. Bunun bütçesinin kendi ekosistemi içerisinde çözülmesi için yoğun çabamız var. Burası kendi kendine ekosistemini üretmiş bir proje olacak dedi. Hülasa, muhalefetin Kanal İstanbul'a itirazı iki bin yirmi üç seçimlerine hazırlık stratejisidir. İmamoğlu'nun bu konudaki muhalefeti ise Cumhurbaşkanlığına adaylığının açık işaretidir. Aslında İmamoğlu için Kanal İstanbul konusunun önemi söz konusu değildir. Nihayetinde devlet bu projeyi yapacaktır. Ama konunun siyasi propaganda değeri son derece yüksektir. Çünkü İmamoğlu burada doğrudan Başkan Erdoğan'ı hedef almakta ve Başkan Erdoğan'la mücadele eden bir Başkan Ekrem profili çizmektedir. Propaganda açısından başarılı bir taktiktir. AK Parti'ye düşen de daha başarılı bir taktikle bu propagandayı etkisiz kılmaktır. Evet, muhalefet Erdoğan'adır, kanala değil.